Gel. Basıp düşme. Düştü bile. Gitti evet. Hadi topla bunlarını. Evet. Hadi onu bana ver. Bana ver. Atıyorsun ama elime ver. Getir hadi. Hadi. Bana ver. Aferin Göktuğ ya. Hadi öbürlerine ne var anneciğim? Evet. Aferin. Dur bir tanem. Onu alabilirim. Getir koy içine. Aferin. Onu da koy. Tam tersi olacaktı ama neyse. Düzeltiriz biz. Getir. Hangisi? Önce bunu koy içine. Onu da getir. Hayır, onu böyle altına koyacağız. Sen tut, ben içine koyayım. Getir o zaman. Hop. Hadi odana geç bakalım. Hadi odaya geç. Evet, odasına geçiyor. Evet, oyuncakların var orada senin. Hadi çıkart onları. Evet. Evet, açtı. Onlar ne? Onların adı ne?
Bu.
Bu. Peki. Şimdi Göktuğ. Aferin sana. Aferin sana. Hop. Gitti mi?
Bu.
Evet. O toplar bir dökülecek her gün. Aferin sana. <laughs> Bir de düşmeyeydin. Düşmeseydin çok iyi olacaktı. Onların üstüne basıyor. Neden üstüne basıyorsun sen onların? Ha? Evet. Attı.